Evet sevgili arkadaşlar, bugün günlerden çarşamba ve yine bir örnek doğum haritası analiziyle karşınızdayım. AK kod ismiyle kodladığımız kadın arkadaşımızın doğum haritası analizini kısaca yapmak istiyorum. İlk etapta güneşine, ayına ve yükselen burcuna bakıyoruz arkadaşlar. Güneşi balık burcunda, ayı balık burcunda, yükselenin ise ikizler olduğunu görmekteyim. Şimdi hem güneşi hem ayı aynı burçtaysa arkadaşlar, en temel enerji olarak güneş burcu olarak o burcun bütün özelliklerini hemen hemen taşıyor anlamına gelir. Yani ne demek? Genel olarak balık burcu şefkatli, merhametli, duygusal, naif, zarif, hayalperest bir yapıya sahiptir. Yaratıcı ruhludur. Ruhsal kanalı oldukça açıktır. Doğuştan kahindir, şifacıdır diyebiliriz. Normalde 12. evimiz balık burcunun evidir arkadaşlar ve burası bilinmeyen dünyadır, bilinçaltımızdır, rüyalar alemidir. Bu kişinin rüyalarının da oldukça haberci olduğunu düşünmekteyim. Evet, 12. evimiz aynı zamanda kapalı mekanları da temsil ettiği için hastaneler, cezaevleri, sosyal hizmet alanları, huzur evi gibi alanları da temsil ettiği için bu mesleklerle uğraşırsa bu kişi, bu harita sahibi ömür boyu rahat edecektir anlamına gelir. Çünkü hem mizacına hem yaratılışına hem davranış tarzına uygun meslekler olduğunu söyleyebilirim. Diğer bir anlamda yükselenine bakıyoruz. Onun yöneticisi nerededir? Evet, İkizler Burcu'nun yöneticisi Merkür. Merkür burada Kova'da yerleşimde olduğunu görüyorum. 9. evde. Arkadaşlar Merkür Kova'da çok büyük bir zeka ve potansiyel verir. Aynı zamanda Kova burcunda oldukça yenilikçidir. Yeniliklere açıktır, devrimcidir. Toplumsal kurallara uymaktan çok hoşlanmayabilir. Radikal ve kökten değişiklikleri çok sever. Kendine has bir tarzı ve stili vardır diyebilirim. Entelektüeldir. 9. evle bağlantısını düşündüğümüzde ise yüksek psikoloji ve felsefe alanında temsil ettiği için bu konularda oldukça meraklı, bilinmeyen konulara yani ezoterizme, işte mistizme, okültizme gibi, okültizm gibi konulara, bilinmeyen dünyaya çok meraklı bir yapı sergilediğini düşünüyorum. Genel olarak zaten balık burçları doğuştan kahindir dedik. Eli çok bereketlidir, boldur. Ruhsal enerji alanı çok gelişmiştir dedik. Ve burada Merkür Kova ile birleştiği zaman 9. evle direkt büyük bir enerji açığa çıkarıyor. Arkadaşlar günlük yaşantısına, rutin hayatına bakmak istiyoruz. Harita sahibinin 6. eve geliyorum. 6. ev normalde Başak Burcu'nun evidir. Burada bir Akrep Burcu var. Kıstırılmış burç diyoruz astrolojik anlamda. Ve terazi var. 5. ev girişiyle birlikte yönetiyor. Arkadaşlar burada retro gezegenleri çok yoğun olduğu için burayı seçtim özellikle.
Şimdi günlük hayatımızda kişisel gezegen dediğimiz Mars, Merkür, Venüs eğer retro ise, yani retro dediğimiz geri hareket demektir arkadaşlar. Siz doğduğunuzda bu gezegenler geri hareketteymiş. Buna yapacak bir şey yok. Herkes bu dünyaya zaten imtihan için gelmiştir şüphesiz. Herkes bir sınavdan geçecektir. Bu sınavında başarılı olacak mı olmayacak mı bu kendi iradesi altındadır. Yazılmış bir kader vardır. Biz bunu astrolojik olarak da külli irade diyoruz. Şimdi Mars'ı, Venüs'ü, Merkür'ü retroda olanlar için konuşacağım bazı şeyler var açıkçası. Özellikle kadın haritalarında Mars retro ise arkadaşlar ciddi sıkıntı demektir. Ne demek bu? Mars enerji alanımızdır arkadaşlar, auramızdır, bağışıklık sistemimizdir. Diğer bir adıyla irademizdir, hayat mücadelemizdir. Bunu anlattığı için retro pozisyondaysa bu harita sahibinin bu konularda biraz geri planda kaldığını, yeterince hayat mücadelesi veremediğini gösterebilir. Aynı zamanda burcuna da bakarız ve yerleştiği evde rahat mı? Normalde Mars 6. evi seviyor arkadaşlar. 1. evi seviyor, Koç burcunun evini. 8. evi seviyor. 10. evde yücelim noktasında çok rahattır. Bunların tam tersi evlerde ise pek rahat değildir. 5. evde nötrdür aslında, ne rahat ne rahat değil diyebilirim. Ama terazi burcunda olması maalesef zararlı pozisyona sokuyor. Çünkü Koç burcunun normalde yöneticisi olduğu için, tam karşıt burcu terazi olduğu için Mars burada ne oldu? Düşük pozisyonda kaldı. Yani eksi 2 arkadaşlar. Eksi 1 retro, Mars'ın retro olması, eksi 2 ise terazide bulunması diyebilirim. Şimdi 5. ev konuları nedir? Aşk hayatımızdır arkadaşlar. Aynı zamanda çocuklarımızla olan ilişkimizdir. Hobilerimizdir, spor yaşamımızdır, şans oyunlarımızdır. Burada yerleştiği için ne dedim? Eksi 2. Bu konularda harita sahibinin ciddi anlamda zorlandığını bize gösteriyor diyebilirim. Maalesef. Tabii ki ilk etapta moralimizi bozmuyoruz. Bütün sağaltım yöntemlerini de kullanıyoruz arkadaşlar astrolojide biz. Nedir bunlar? Esmalar, şifalı esmalar, kişiye has dualar, mantralar, yantralar, tantralar. Günlük yaşamımızda kullanmamız gereken bir yönersel anlamda renk, koku, yağ, beslenme şeklimize kadar çeşitli sağaltım yöntemleri mevcuttur. Şimdi 6. evde Satürn'ün de yerleştiğini ve yine Terazi burcunda retro olduğunu görüyorum. Plüton da retro, Jüpiter de retro, Akrep burcunda yerleşimde. Arkadaşlar bu durumda tabii ki Kolektif gezegen dediğimiz Plüton, Neptün ve Uranüs kolektif gezegenlerdir ve toplumsal konuları ilgilendirirken Jüpiter ve Satürn de yine toplumsal konuları ilgilendirmekle birlikte kişisel gezegenler kadar etkili değil retrosu. Ama Satürn'ün retrosu çok etkili arkadaşlar. Zaten Satürn ne diyorum? Doğum haritasının anahtarı. Satürn'ün çözen kişi bu dünyada rahat eder. Çünkü görevlerini bilir. O çizgide ilerlerse, sorumluluğunu alırsa gerçekten de hayatını cennete çevirebilir. Şimdi Terazi burcunda arkadaşlar şöyle bir şansı var bu arkadaşımızın. Yücelim noktasında olduğu için aslında bir anlamda şanslı, bir de retro pozisyonunda içe dönük bir enerjisini büyütüyor diyebilirim. Genel olarak Jüpiter'ine baktığımızda Jüpiter olayları abartır arkadaşlar, büyütür. Çok olumlu bir gezegen olmasına karşın olumlu olayları çok büyütür. Başımıza gelen olumsuz olayları da çok büyütüp abarttığı için bu anlamda çok olumlu değerlendiremeyeceğim. Akrep'te üstelik bir de retro. Arkadaşlar Akrep Burcu doğum haritasında nereye yerleştiyse hayatınızda bir kriz vardır. Orada kriz vardır. Günlük rutin iş hayatında bu arkadaşımızın olayları çok küçük olumsuz bir olay bile yaşasa büyüyecektir. Çok küçük olumlu bir olay da yaşasa yine büyüyecektir. Yani abartı bu arkadaşımızın hayatında olmazsa olmazları gibi düşünebiliriz. Şimdi tabii ki moralimizi bozmuyoruz ve hiçbir zaman hiçbir haritaya tamamen olumlu, tamamen olumsuz demiyoruz. Şüphesiz ne dedim ilk başta? Herkes kaderini bu dünyada yaşamak için gelmiştir. Ancak külli irade, yani kaderimizin içerisinde kendi irademizde saklıdır arkadaşlar. Onun adı da cüzi iradedir. Emin olun bu haritanın %95'i örnek verirsem külli irade ise, yani kaderimiz ise %5'i, yani Mars retro diyelim terazide, %5'i cüzi irade ise ve biz bunu sağaltım yöntemleriyle Mars'ımızla Satürn'ümüzle nasıl bir yol izleyeceğimizi kestirebilirsek emin olun ömür boyunca rahat ederiz diyebilirim. Moral bozmaya gerek yok. Hiçbir zaman olumsuz düşünmüyoruz. Her daim olumlu düşünmeye, olumlu adım atmaya devam ediyoruz diyerekten bu kadim bilgilerin arkadaşımıza şifalar getirmesini temenni ediyorum.